Çok zeki hemen çözer işleri Hemen çözer işleri Yolculuk edelim Alplerin diyarına Alplerin diyarına Haydi şimdi gidelim O güzel obalara Onların diyarına Yeni oba adım Bu gördüğünüz ormanın içinde bir obada yaşıyorum. Kartal obası. Babam obanın beyidir. Obanın insanları doğayı ve hayvanları çok severler. Ve tabii oyunları. Her sene obamızda oba oyunları yapılır. Oyunlar hem çok zor hem de çok heyecanlıdır. Kimin kazanacağıysa son ana kadar asla belli olmaz. Hep son anda yanlış yere atıyorum. Yine olmadı. Ah. Sen harikaydın oğlum. Ah. Aferin Alas. Tahminlerim biraz daha çalışırsan bu sene oba yarışlarına katılabilirsin diyor. Babam kabul ederse tabii. Oyunları hazırlandığımı bilmiyor. Ah. <laughs> Ve senin de burada olduğunu bilmiyor. Baybars nerede? elmalar evet. <laughs> cebimde, cebimde. Ama kimseye söyleme. <laughs> ne? Ne oluyor? Halas? Elmalar? Elmalarım? Halas? Sana kaç kere elmalarımı yeme dedim. Aa, halas, yapma şunu. Tahminlerim hem elmaları hem de seni çok sevdiğini söylüyor. <laughs> Alma, kaç kar, bay Nereye gidersek gidelim, Melike bize eliyle koymuş gibi buluyor. Burada olduğumuzu nasıl bildi? Melike'nin bulamayacağı iz yoktur Kaçkar. Alpman, Alpman. Oba yarışları için toplantı yapılıyor. Ne toplantısı Melike? Baştan anlat. Birileri geldi başka bir obadan. Babanlarla oyunlar hakkında konuşuyorlar. Başka obadan birileri mi? Evet. Onlar da bizim gibi obada yaşayan insanlarmış. Başka oba insanları mı? Onlar da bizim gibi ise bizim gibi yemek yapıyorlar demektir. Daha önce hiç başka obanın yemeklerini yememiştim. Nasıl acaba? Aklın fikrin yemekte Baybars. Bir dur da anlayalım durumu. Şimdi vakit yok. Gidip bir an önce babamla konuşmalıyım. Sizinle obada buluşuruz. Halas. Artman çok açım. Beni de al. Umarım atıştıracak bir şeyler kalmıştır. Hepsini yemişler maalesef. <laughs> Gerçekten mi? Halas elmalarımı yedi. İnsanlar yemeklerimi yemişler. Olamaz. <laughs> Şaka yapıyorum. Bay bay. Herkese yetecek kadar yemek var. Merak etme. O zaman biz de bir an önce toplantıya gidelim. O bayırışları çok önemli. Çok çok önemli hem de. Ne yemek yaptılar acaba? <laughs> Önüne bak. affedersin. Önüne bakmadan koşarsan düşersin çocuk. Baba. Alpman neredeydin? Ben şeydeydim baba. Nehrin oradaydım. Bütün obayı topla. Konuşacaklarım var. Ne konuşacaksın? Bu seneki oyunlar obalar arasında oynanacak. İyi oyuncular seçmem lazım. En iyi atabilen, cirit atan, iş süren kim varsa gelsin. Baba, ee, ben de gelebilir miyim? <laughs> Sen mi? Seneye belki. Ama baba... Bir gün çok iyi bir at binicisi ve okçu olacağına inanıyorum. Tabii biraz daha büyüdüğünde. Baba ben büyüdüm. Ne olur izin versen. Alman lütfen. Şimdi söylediğimi yap ve insanları topla. <laughs> Alman, Alman. Ee çok geç oldu. Alman hala gelmedi. Bay bırak onları. Kaçkal bir şey dokunmayın demişti. Merak etme Melike. Hiçbir şey olmaz. Bence Artman bu yıl kesin oyunlara girecek. Hı. Hı hı. Hı. Babasıyla bu konuyu konuşuyor olmalı. Yoksa yanımıza gelirdi. Hı. Ah. Baybars. Baybars iyi misin? Bu şey burnuma yapıştı. Ay. Tahminlerin yine ortalığı karıştırdığını söylüyor Baybars. Affedersin Kaçkar. Artman nerede? Ben de size onu soracaktım. Atmanı gördünüz mü? Mehmet amca, oyunlara katılmak istedi ve ben de bunun için erken olduğunu söyledim. Sizin konudan haberiniz var mıydı? Anlaşıldı. Atmanı bulmamda bana yardım edeceksiniz. Tahminlerim onu en iyi melike bulur diyor. Babam oyunlara katılmama izin vermiyor halas. Daha küçükmüş Oysa ben büyüdüm. Ah ah. Katılsam gerçekten çok mutlu olurdum. Aşağı dikkat edin. Dikkat edin. Durun durun. Yavaş dur, yavaş. Dikkatli olun. Ha? Sen de duydun mu alaz? Orada birileri var. Yol bozulmuş. Onları kurtarmalıyız. Ama nasıl? Bu kadar uzaklaşmış olamaz. Alpman mı? Altman şelaleye kadar olan her yeri bilir. Ama nasıl bilir? Oyunlara girebilmek için çok çalışıyorum Mehmet amca. Onun sayesinde bir sürü bölgeden bahçesi keşfettik. Gerçekten? Gerçekten. At biniyor, cirit atıyor. Cirit de o kadar iyi değil ama idare eder. Şimdiye kadar bana niye hiçbir şey söylemedi? E, güneş, güneş bu taraftan batıyor. Alpman meselelerin oradadır. Beni takip edin. Ayvars. Efendim. <laughs> Al sana böğürtlen. Yanlış bir şey mi söyledim? Oh, bunlar da çok güzelmiş. Ah, buradan nasıl çıkacağız? Toprak çok yumuşak. Yanlış yoldan geldik. Tırmanalım. Aşağıdakiler! Orada biri var. Biz! Ama yardım edin bize. Onlara yardım etmeliyiz Halas. Gidip obaya haber verelim. Size yardım getireceğim. Altman, Halas! Ee, baba şey... Sana söyleyeceklerim var. Hayır. Önce sen beni dinle. Ama baba... Yardım edin! Kurtarın bizi! Kurtarız. Ses de ne? Aşağıda birileri var. Yardım etmemiz lazım. Komşu obadan gelen Tuğrul Beyler. Tuğrul Bey! Mehmet Bey burada kaldık. Yardım edin. Size yardım edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Çocuklar bir an önce... Biz hazırız baba. Alman, Görüyorum oğlum. Görüyorum. Size halat gönderiyoruz. Hadi çocuklar. Aa, aa! Halatı iyi bağlamadın mı oğlum? Bağlamıştım. Bu nasıl oldu anlamadım baba. Tahminlerime göre yeni bir ip bulsak iyi olur. Alpman'ın oyunları hazırlanırken kullandığı halatları alabiliriz. Buraya çok yakın. Ha? Galiba yine söylememem gereken bir şey söyledim. Ben gidip halatları getirsem iyi olacak. Az kaldı Emine. Hadi. Hadi Halas, az kaldı oğlum. <laughs> Aferin Halas, çok iyiydin. Aferin. Mehmet Bey, size ne kadar teşekkür etsek azdır. Hayatımızı kurtardınız. Evet, size borçlandık. O nasıl söz? Biz komşu obayız. Tabii ki size yardım edecektik. Neyse ki oğlum sizi görmüş. Yiğit oğlun varmış bu cesaret ve akılla oyunlarda iyi rakip olacak. Aslında ben... Olacak Torun Bey. Hatta olacaklar. Baba, olacaklar mı dedi? Ben de öyle durdum. O zaman tanışın bakalım. Kaplan Obası'ndan oğlum Oğuzhan ve arkadaşları Gülşah'la Emir. Kartal Obası'ndan Melike, Kaçkar, Baybars ve oğlum Akman. Her şey için tekrar teşekkür ederiz. Oyunlarda görüşene dek sağlıcakla kalın. Sizler de. Nehri takip edin. En güvenli yol orası. Arada bir halazın neden ortadan kaybolduğunu şimdi anlıyorum. Beni çok korkuttun. Öyle gitmemeliydim. Bu yanlıştı. Özür dilerim babacığım. Sorunlarımızı ancak konuşarak çözebiliriz. Haklısın babacığım. Tekrar özür dilerim. Bir de oyunlar konusunda emin misin? Çünkü bizim daha çok çalışmamız gerekiyor. Onları nasıl kurtardığınızı gördüm oğlum. Ben size güveniyorum. Eminim başaracaksınız. Peki obadaki diğer oyuncular? Eminim herkes sizi destekleyecektir. Ama çok çalışmanız lazım, çok. Aslında karşı takım üç kişi. Ben galiba fazlayım. Zaten izlemeyi daha çok seviyorum. Ben diyorum ki, ha! Halas, meyvelerimi yeme. Onlar benim. <gülüyor> <gülüyor> Artık biz de oyunlardayız. Alpman cesur birine benziyor. <laughs> Dikkatsiz çocuk. Bizi kurtarmış olabilirler ama asla yenemezler göreceksiniz. Mutlaka biz kazanacağız.